Uzun kara bir trendir hüzün. Ne yana baksam babam. Yoldaş olmak yalnız ve yavaşça çarpan yüreğine. Ağarmış kirpiklerinden dökülenler, dündedir annemin sardığı kollar. Babamın kaçamak telaşı. Ne yana koşsam kardeş çığlığı. Uzun kara bir trendir anılar. Ne yana baksam babam. Avucumu açsam gözyaşları. Parmaklarında eskimiş iklimler. Lal olmuş bir gün sarsıldı yine toprak. Yok oldu sanki zaman. Ölüme yaslanarak bıraktı kendini kentin suretine. Soluksuz ve nefessizdi her gün batışı. Umudu kuşanıyordu her gün doğumu. Korkmuyorum artık ölümden. Buğulu camlara çiziyorum suretini. Gökyüzüne bakıyorum umutla. Gün ola uyanırsın diye babam. Uyanırsın diye babam.